Müvekkilim tüm iyi niyetiyle, heyecanıyla annelik, doğum için gitmiş olduğu hastanede sezaryen ameliyatını olduktan sonra ufak bir ihmal sonucu çok ağır sağlık sorunlarıyla karşılaştı. Konuyla ilgili adli makamlara başvurumuzu yaptıktan sonra muhtemelen savcı bey raporları tamamlayacak, adli tıptan görüşlerini alacaktır. Hukuki nitelendirme yaptıktan sonra da müvekkilimiz adına yaşamış olduğu ızdıraptan dolayı hukuki süreç olarak da maddi manevi tazminat davaları açacağız. Kısa bir kontrol yapılsaydı ameliyathanedeki doktor ve hemşire orada kullanmış oldukları malzemeleri sayması gerekiyor. Ameliyat öncesi sayım yapılır, ameliyat sonrası tekrar sayımla teslim alınmış veya kapatılmış olsaydı bu ihmal yaşanmayacaktı. Şimdi içerisinde gazlı bez unutulan müvekkilim 2 yıl boyunca çok ağır sağlık sorunlarıyla karşılaştı ve bunun tanısını koyamamışlar. Buradaki ihmalin, küçük bir ihmalin hukuk adındaki ağır bir ihmal olarak yansıması neticesi itibariyle ağırlaşan sonuçlar doğurmaktadır. Biz bu yönden adli makamlara intikal ettirdik, ettireceğiz. Konuyu takibatını sonuna kadar yaparaktan bundan sonra bu tür olayların yaşanmaması adına da hukuki süreci baştan aşağıya tamamlanaraktan adaletin yerini bulmasını sağlayacağımıza inanıyoruz. Teşekkür ediyorum.
2021 yılında doğum yaptım. Özel bir hastanede burada. Burada bir kız çocuğu meydana geldi. 2 gün sonra beni taburcu ettiler. Fakat bulantı, kusma şikayetlerim, karın ağrısı şikayetlerim devam etti. Aynı şekilde hastaneye tekrar doğum yaptığım yere gittim. 12 gün boyunca beni hastanede yatırdılar, yatış yaptılar, tedavi uyguladılar. Farklı bağırsak problemlerim de vardı konuyla alakalı. Daha sonra tekrar taburcu edildim. Eve geri döndüm. 2 gün sonra buradaki sezaryen dikişlerim patladı, apse akmaya başladı. Tekrar doğum yaptığım doktoruma başvurdum. O da buradaki enfeksiyonun olabileceğini, normal olduğunu, zamanla akıp kendinin biteceğini söyledi. Daha sonra kendisi başka hastanelere gittim, başka doktorlara gittim. Hiç kimse teşhis koyamadı. 2 yıl boyunca bu sargı beziyle yaşamışım. İçeride sargı bezi varmış. Bu teşhisi de Eğitim Araştırma Hastanesi koydu. Burada ameliyat oldum. İlk duyduğumda sütüm kesildi. Çocuğumu emziremedim. Doğum yaptığım zaman çocuğumu 10 gün boyunca kucağıma alamadım ağrılarım yüzünden. Bu yüzden hem kendi hakkımı hem de çocuğumun hakkını kimseye bırakmayacağım. Kamuoyunda bilgisi olması için bu açıklamayı yapıyorum.